O ölüm aylar sonra bir kez daha gündeme geldi. Bu kez cinayet ihtimaliyle. İşte detaylar.
otuz sekiz yaşındaki bakıcı balkondan düşüp hayatını kaybetti. Başta intihar ettiği düşünüldü ama tam yedi ay sonra CİMER'e itiraf gibi bir mesaj ulaştı.
Sis bulutu bir türlü kalkmıyor, sır perdesi aralanamıyor, kafalar tamamen karışık. Türkmen bakıcının hayatını kaybettiği site Esenyurt'taki işte bu site. Olay üçüncü katta yaşandı ve olay anında evde olan Ülkü isimli kadın CİMER'e o kadını ben aşağı ettim pişmanım diye mesaj atınca kafalar bir kez daha karıştı ve soruşturmanın seyri tamamen değişti.
Türkmen bakıcı Muhabbat Merem Gliyeva engelli bir çocuğun bakımını üstlenmişti. Ama iddiaya göre evden aralıklarla bir şeyler eksilmiş, bu yüzden anneyle aralarında tartışma çıkmıştı. O gün anne eve dördüncü arkadaşıyla birlikte geldi. Öfkeliydi ama bu kez öfkesi çocuğuna gerektiği gibi bakılmadığı içindi. Tartıştılar, hatta birbirlerine fiziksel müdahalede bulunup kavga da ettiler. Evdeki diğer kadınlar müdahale etti. O kavgadan çok kısa bir süre sonra da Türkmen bakıcı üçüncü katın balkonundan düşüp hayatını kaybetti. Aşağıya kendiliğinden düştüğü söylendi ama tam yedi ay sonra cinayet iddiası güçlendi. CİMER'e o kadını ben ittim mesajı ulaştı.
Deliller aslında bazı şeyleri net şekilde ortaya koymaya başladı. Ülkü isimli ve olay anında evde olan kadının diş izleri ölen bakıcının sol bileğinde bulundu ve sağ elinde de yine aynı kadının saç telleri vardı. Bu da boğuşma olduğuna işaret ediyordu.
Merem Gliyeva'nın kolundaki ısırık izi ve elindeki kopmuş saçlar da itirafı yapan isme aitti. Jet hızıyla gözaltına alındı, tutuklandı ama ifadesinde kendisini yalanladı. Telefonum çalındı, o mesajı ben atmadım dedi. Muhabbat Merem Gliyeva düştü mü yoksa itildi mi sorusu henüz yanıt bulmadı ama cinayet şüphesi çok daha güçlü.